Ben de dün akşamdan beri daha yeni yeni kendime geliyorum. Yani bu çok etkiliyor tabii bizi. Ama tabii etkilenmememiz lazım.
Aynen.
Bu işleri en kısa zamanda aşıp bir an evvel yolumuza bakmamız lazım. Altay maçından alacağımız 3 puan bize yetmez. Bizim Başakşehir'den puan almamız lazım. Bizim o malum takımı orada Rize'ye gömmemiz lazım. O malum takım bizle çok uğraşıyor. O malum takımı oraya gömmemiz lazım. Artık ben soyunma odasına gidip de girip çıkan başkanlardan değilim. Ne zaman girileceğini çok iyi ayarlaman gerekir o işlerde. Her dakika gidersen olmaz. Şimdi belli, belli maçlarda tabii ki ben de gideceğim takımı motive etmek için. Allah'ın izniyle yüzümüzün akıyla çıkacağız bu işlerden.
İnşallah.
İnşallah. Biz haram yemedik, kimseye de yedirmedik. Rizespor'u bir yerlere bıraktığımız gün, Rizespor'dan ayrıldığımız gün Rizespor'un geleceğini hazırlamış. Benim bir lafım var. Rizespor kimsenin cebine sığmaz.
Evet.
Bu lafı iyi analiz edin. Rizespor kimsenin cebine sığmayacağı gün ben Rizespor'u bırakacağım. Kimsenin Rizespor'a cebinden para vermeyeceği gün, Rizespor'un kendi kendine ayakta durabileceği gün ben o Rizespor'u bırakacağım.
İnşallah. Bu hedefleriniz önemli kulüpler için, kulübümüz için de önemli.
Ama bu hedeflerime giderken bana omuz verin. Bana destek olun. Bütün Rizeli hemşehrilerimden bahsediyorum.